Son açıklanan Covid on dokuz tedbirleriyle birçok iş yerinin daha da zor zamanlar geçirdiklerine dikkat çeken esnaf, bu süreçte bütün esnafların etkilendiğini, kıraathane, lokanta, restoran ve düğün salonu gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren esnafınsa yok olma noktasına geldiğine dikkat çekiyor. Covid on dokuz salgını sürecinde zor günler geçiren esnafın durumunu değerlendiren Gaziantep Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ömer Küsbeoğlu, esnafın çok zorlu bir süreçten geçtiğini belirtti.
Cumhurbaşkanımız akşam açıkladı, sağ olsun, Allah razı olsun. altı ayda esnafımızın kredileri ertelendi. Fakat burada açıp kapamalarda bir sıkıntı var. Hem uymayanların bize sıkıntı yaratıyor, kurallara uymayanlar, hem de sabah onda açılıyor, akşam sekizde kapatılıyor. Sadece bu ilgili meslek dallarına söylendi ama diğerleri zincirleme hepsi bundan mağdur oluyor. Bir kere vakayı yaratan, vakaları yaratan esnaf değil. Esnaf halkımız da değil, belli halkımız da değil. Sabah kısmında Bismillahirrahmanirrahim diye evinden sabahleyin Bismillahirrahmanirrahim çıkan halkımız da bunu yaratmıyor. Sabah rızkımızı kesmeyin, kesmeyin diyoruz biz. İlgilerimize, başta Cumhurbaşkanımıza rica ediyoruz. Tabii burada e, açan kapanan meselesi değil, bizde zincirlemedir. Bir düğün salonunun kırk üç esnafa sektesi var. Temizlikçisinden, evden eve taşımacısından, hamalından, taksicisinden, çerezcisinden, fotoğrafçısından, çiçekçisinden, mağazacısından, kunduracısından, hepsinden kimden sayarsan say. kırk, en az kırk üç tane esnaf bir e, düğün salonu olmazsa. Bugün açıklamalarda e, pandemiden dolayı mağdur olan esnaf ismi açıklanırken ve o kesimler açıklanırken bir düğün salonu mesela onun içinde yoktur. Bu bir eksikliktir. Düğün salonları şu anda gerçekten kahveciler, kafeciler, kafeciler, lokantacılar, berberler, kuaförler kadar onlar da perişanlar. Zincirleme olarak tamamımız bütün esnaf sıkıntıya girmiştir. Ama bundan aşılacaktır.
Onu da fiyat bizi zarar soktu.